Eğer siz de Etsy'de satış yapıyorsanız şuna çok iyi dikkat etmeniz gerekiyor. Aynı iki üründen biri bestseller olurken diğeri neden hiç satış yapamıyor? Bunun cevabı kesinlikle kullandığınız mockup'lardır diyebilirim. Çünkü iyi bir mockup bir ürünün hikayesini tamamen değiştirebiliyor. Peki hangi ürünler için hangi tarz mockup'ları kullanmamız gerekiyor? Bu videoda ben de sizlere mockup'larımı seçerken nelere dikkat ediyorum onlardan bahsetmek istiyorum birazcık. Ama ondan öncesinde mockup hazırlamadan önce hemen kısaca trend olan anahtar kelimelerden bahsedeceğim ve bu anahtar kelimelere uygun bir tasarım oluşturup bu tasarıma uygun bir mockup'ı hazırlayacağım. Ki siz de benzer şekilde hemen mockup'larınızı oluşturup bu tasarımlara benzer tasarımlar yapabilirsiniz diye. Bir de videomu beğenir, kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Özellikle print on demand yapıyorsanız gerçekten piyasada çok fazla dandik mockup var. Bunlardan kesinlikle uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Ben de adım adım sizlere kendi mockup'larımı oluştururken nelere dikkat ediyorum, neler yapıyorum bunları göstermek istiyorum. Şimdi ben de ilk önce print on demand işine başladığımda bu hazır mockup'ları kullanıyordum. Biliyorsunuz ki Printify olsun, Printful olsun ürünleri tasarladığınızda o sitelerde kendi mockup'larını oluşturup kullanabiliyorsunuz hazır bir şekilde. Ve gerçekten artık şu an piyasada o kadar çok fazla kişi var ki bu hazır mockup'ları kullanan. Yani yüzlerce aynı mockup'tan Etsy'de görebiliyorsunuz. Siz de Etsy SEO başarı anahtarıma göre başlıklarınızı, anahtar kelimelerinizi ve içeriklerinizi kusursuz bir şekilde oluşturduysanız ama sıradan herkesin kullandığı mockup'ları kullanmaya devam ediyorsanız bu çektiğiniz ziyaretçileri satışa döndürme ihtimaliniz çok düşük olur. İyi oluşturulmuş mockup ve SEO'nun birlikte kullanımını gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle yeni başladıysanız sizin de bu Google'da çok fazla ücretsiz mockup aradığınızı tahmin edebiliyorum. Bana da bununla ilgili çok fazla soru geliyor. Mockup konusunda birazcık daha seçici olmalısınız. Yani bu Canva olabilir, başka Freepik olabilir. Burada kullandığınız mockup'lar müşterinin ürünü satın almasını biraz caydırıcı olabiliyor. Hele bazıları gerçekten o kadar sahte duruyor ki gerçek tasarım gibi durmuyor bir defa. Müşteri de tabii ki de bu ürün gerçek mi değil mi güvenemediği için satın almak istemiyor. Yani burada aslında müşteri ürünü eline aldığında aynı hissiyatı verebilecek şekilde mockup'ı oluşturmanız gerekiyor. Ben bir kere üyelik yapayım ve bu üyeliğim kapsamında da tüm ürünler için bu wall art olabilir, bardak olabilir, tişört olabilir, sweatshirt olabilir, çocuklar için kıyafetler olabilir, hayvanlar için oluşturulmuş kıyafetler olabilir, ambalaj kağıtları olabilir, çantalar olabilir. Yani Printful ve Printify'da ne satılıyorsa tüm ürünler için tek bir sitede mockup'ları bulabileceğiniz yer Placeit sitesidir. Bundan daha önce bahsetmiştim sizlere. Bu sitede aslında ister aylık olarak üyeliğinizi oluşturabilirsiniz ya da bu mockup'ları tek tek satın alabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Tabii ki aylık üyelik oluşturduğunuzda sınırsız şekilde bunları kullanabiliyorsunuz.
Placeit sitesinin ana sayfasına geldiğimizde bu mockup kısmından burada hemen hızlıca tişört mockup'larına, video mockup'larına giriş sağlayabiliyorsunuz. Burada kıyafetler olarak ayrılmış, dijital olarak ayrılmış. PRINTFY burada basılabilir ürünlerin mockup'larını burada bulabilirsiniz. Print on demand kısmında print on demand ürünlerle ilgili mockup'ları bulabilirsiniz. Burada ilk önce tişört kısmına geleceğim. Tişört kısmına girdiğimde bu sol menüde hem nişlere göre ayrıldığını görüyorum hem de tişörtün markalarına göre ayrıldığını görüyorum. Biliyorsunuz ki Bella Canvas modeli en çok Printify'da, Printful'da, Print Center'da en çok satılan tişört markasıdır. O yüzden bu tişört markasında bir ürün satıyorsanız bunu tıklayarak buradaki ürünleri kullanabiliyorsunuz. Ama onun dışında kategori niş olarak da siz burada seçerek ürünleri filtreleyebiliyorsunuz. Back to School dediğimde burada çocuklar için oluşturulmuş çok güzel mockup'lar var. Bu mockup'ları hem diğer ürünlerle birlikte hem de tişörtle birlikte bunları kullanabilirsiniz. Tam konsepte uygun ürünler kullandığınızda daha dikkat çekici oluyor tabii ki. Burada Canva'nın içerisinde bir mockup hazırlayacağım diyelim. Tasarımımı indirmiştim. Şu şekilde bunu böyle yerleştiriyorum. Bir de Placeit sitesinde bunu göstereyim. Placeit sitesine yerleştirdiğimde bu şekilde daha doğal bir görüntü oluyor. Yani burada tabii çok net bir şekilde burada tasarımı görebiliyorsunuz ama burada normal günlük yaşantıdan bir lifestyle fotoğrafın üzerinde görmek daha gerçekçi duruyor diyelim. Ya bunlar da yanlış değil bu arada ama bir şekilde böyle hani normal yaşantıdan fotoğrafları koymak sanki daha önce müşterilerin size göndermiş olduğu fotoğrafları burada yansıtmışsınız gibi, yerleştirmişsiniz gibi oluyor aslında. Yani dediğim gibi bir ürünü hem tek başına hem de günlük yaşantıdan alıntı olarak paylaşılırsa ikisi birlikte çok daha dikkat çekici oluyor. Şu an trend olan anahtar kelimelerden yola çıkarak örnek bir tasarım oluşturalım birlikte. Sonra bunun mockup'ını hazırlayalım. Ben bu kendi sürecimi sizlere göstermek istiyorum aslında. Şimdi hemen bilgisayarın başına geçiyorum tekrardan. İlk önce anahtar kelimeleri bulacağım. Anahtar kelimelerimi bulmak için Rocketfy'ı kullanacağım. Rocketfy'ın normalde biliyorsunuz ki web sayfasına giriş yapıyoruz ve buradan kelimelerimizin araştırmasını yapıyorduk. Ama bugün farklı bir şekilde göstereceğim. Daha önceki videomda bahsetmiştim. Chrome'a ekle kısmından anlatacağım. Bu kısma geliyorum. Chrome'a ekleyeceğim ki Etsy'ye giriş yaptığımda bütün detayları bana filtreleyebilsin diye. Şimdi ben Chrome'a yükledim. Burada Chrome'a yüklediğim için ben Rocketfy'ı arama kutucuğuna yazdığım her kelimede bana aylık olarak arama hacmini gösteriyor ve burada ben Ford yazdığımda cümlemi tamamlıyor ve en çok hangi Anahtar kelimelerin burada trend olduğunu şu an görebiliyorum. Onun dışında hemen Rocketfy'ın bu uzantısından üstüne tıkladığımda hemen burada detaylı analizini görebiliyorum ben bu ürünün. Anahtar kelimelerini görebiliyorum. Hani tüm detaylara burada yer veriliyor. Onun dışında bir de ürünün fotoğrafını ben kaydetmiştim. Onu ne için kaydediyorum? Mesela bir ürün yükleyeceksiniz. Bu fiziksel bir ürün de olabilir, dijital bir ürün de olabilir. Yine aynı şekilde buraya geliyorum bu sefer. Yine üzerine tıklayarak geliyorum. Buraya New Listing Adding Page dediğimde beni hemen ürün ekleme sayfasına yönlendiriyor ve burada ürün ekleme kısmında bunu bir dolduruyorum. Dijital, fiziksel ürünü seçeceğim. Tişört çünkü. Hemen şunları kısaca dolduruyorum. Şimdi burada ilk olarak bilgisayarıma indirdiğim, screenshot aldığım fotoğrafı buraya yüklüyorum. Bu herhangi bir fotoğraf olabilir bu arada. Etsy'de olmasına da gerek yok. Ve burada alta geliyorum. Kategori kısmını seçiyorum. Daha sonra tekrar bu plugin kısmına geliyorum ve Rocketfy'ın üzerine geldiğimde Generate Title veya Description hangisini seçeceksem hepsini sırayla seçiyorum. İlk önce title kısmını seçiyorum ve title kısmında bana bir başlık önerisinde bulunuyor. Vintage America Flag Lightning Bolt Tee Casual Patrick Ombre Design T-shirt. Bu şekilde bir başlık oluşturdu. Bir de anahtar kelimelere bakalım. Hangi anahtar kelimeleri önerecek? T-shirt, gym, active wear, gift for dad. Tabii bu şekilde güncel anahtar kelimeleri önerdi. Yani babalar günü için hediye grubu, babalar için hediyeler şu an en çok aranan anahtar kelimeler olduğu için bunları da gift olarak buraya önerdi. Bunları tabii değiştirebilirsiniz. Kendiniz buradan tekrar ekleyebilirsiniz gibi. Buradan daha sonra publish diyoruz diğer yerleri de tamamladıktan sonra. Rocketfy'ın ana sayfasına geliyorum. Kelime önerileri kısmına geliyorum ve ilk olarak t-shirt yazacağım ve hangi tarz tişörtlerin şu an daha çok arandığını bulmam gerekiyor. İşte black t-shirt, white t-shirt, man, woman. Bu arada şuna dikkat etmenizi de istiyorum. Mesela black t-shirt ve white t-shirt en çok aranan anahtar kelimeler t-shirt kategorisinde. Bunları bir kenara yazabilirsiniz. Tasarımınızı oluşturduktan sonra başlık kısmına veya içerik kısmına bu black ve white'ı kullanarak da başlığınızı tamamlayabilirsiniz. Şimdi ben burada seçiyorum black tişörtü, white tişörtü kenara yazıyorum. Daha sonra anahtar kelime olarak bunları artıracağım. Hawaiian shirt'ü kenara alacağım. Mesela grup shirt var. Onu kenara alıyorum. Family vacation shirt var. Matching shirts var. Summer shirt var. Bulduğum bu bütün anahtar kelimeleri kenara yazıyorum ve bunlarla ilgili araştırmalarımı yapıyorum. Bu anahtar kelimelere uygun bir tasarım oluşturmam lazım. Etsy'de bununla ilgili baktığımda en çok böyle cruise tişörtlerin Şu an popüler olduğunu görüyorum. Yazın olmasıyla birlikte insanlar çok fazla cruise seyahatine çıkıyorlar ve bu cruise seyahatinde hep birlikte grup tişörtlerine çok fazla yer verildiğini ve şu an çok popüler olduğunu görüyorum. Hem benim açımdan da çok iyi çünkü bir ürün satacakken burada birden fazla ürün satarak satışımı artırmış olacağım. Normalde şöyle bir şey var. Şunu da göstermek istiyorum sizlere. Bu tasarım kısmına geldiğinizde bu tasarımda hazır tasarımlar oluyor. Bunları da kullanabiliyorsunuz bu arada. Ben burada yazdım. Şöyle bir tasarım bana önerdi. Tişört tasarımla ilgili neler yapabilirim dediğimde bu şekilde bir retro tarzı bir tasarım burada çıktı. Ama bu tamamen benim cruise seyahatimle alakalı bir tasarım olmadığı için bunu değiştirmem gerekti. Ben bunu benzer şekilde oluşturdum ama burada göstereyim, eğer olur da kullanmak isterseniz burada renklerini değiştirebiliyorsunuz istediğiniz şekilde. Burada grafik var. Bu grafik kütüphanesinde de istediğiniz grafiği burada yazarak bulabilirsiniz. Bunları kullanabiliyorsunuz. Burada kullandığınız her şey ticari lisans hakkınız oluyor. Yani bunları print on demand ürünlerinizde kullanabiliyorsunuz. Background color'ını burada değiştirebiliyorsunuz. Eğer bu background'ı PNG olarak tişörtte kullanacaksanız zaten background'ını bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Onun dışında buradaki bütün fontları kullanabiliyorsunuz ticari olarak. Bunlarda hiçbir sakınca yok. Creative Fabrika'dan ben bunları indirdim. Bu retro tarzı bir tasarım vardı. Bunu indirdim. Bu şekilde bir tasarım vardı. Bunu indirdim. 4500'e 5100 pikselde şöyle bir tasarım sayfası oluşturdum. Buraya da kişiselleştirme yaptım. Bu kişiselleştirmeleri de aile üyelerine grup olarak satacağım için her kişiye ayrı bir isim oluşturdum. Bir de bu şekilde birthday cruise oluşturdum. Hani grup bile olsa diğer üyeler için farklı bir tişört tasarımı, doğum günü olan kişiye farklı bir tişört tasarımı dizaynı da yaparak mock-up'ımı hazırlayabilirim. Daha sonra bunları bilgisayarıma indirdim. Burada farklı denedim tabii, ben farklı şekilde denedim. Ve Placeit'te şöyle bir grup buldum. Aile buldum. Aile üyeleri için hepsine ayrı bir tasarım, ismine özel tasarım oluşturmuştum. Burada tişört rengini de seçebiliyorsunuz bu arada. Buradan hangi tişörtlerde seçeneğiniz olacaksa onlara da yer verebilirsiniz. Design 1 diyor. Design 1'de direkt üzerine geliyorsunuz. Zaten bilgisayarınıza indirmiş olduğunuz tasarımı buraya yüklüyorsunuz. Ben kendi beğendiğim favorilerimi size göstereyim. Tote bag için bu şekilde mockup beğendim. Normal hani mağaza algısı yaratması için özellikle sosyal medyada kullanıyorsanız bu tarz fotoğrafların çok etkili olduğunu söyleyebilirim. Etsy'de de hem ürün fotoğrafı olması açısından hani mağazanızda varmış algısı da yaratıyor. Bu da güzel, hoş duruyor. Bu şekilde 4th of July için ailece yapılan etkinlikler için özel tasarımlar oluşturabilirsiniz. Bu şekilde aile üyelerine özel tişörtler tasarlayabilirsiniz. Bride, bekarlığa veda partileri için burada gruplar var.
Tişört, spora yönelik baba ile çocuğun matching tişörtü de Roketfy'dan bulmuştuk. Anahtar kelime olarak aranan bir anahtar kelimeydi matching tişört. Campingle ilgili tişört tasarımları olacaksa bunları kullanabilirsiniz. Bu şekilde tekli seyahatlerle ilgili tasarımlar oluşturulabilir. Dediğim gibi sosyal medyada bu tarz tasarımları kullanabilirsiniz. Okulların açılması, şimdi Ağustos'ta okullar tekrar back to school'la ilgili tasarımlar oluşturacaksanız bu mockup'ları tercih edebilirsiniz. Yine aynı şekilde sosyal medyada bu tarz tişört mockup'ları popüler, onlardan bahsedebilirim. Şunlar yine sosyal medyada kullanabileceğiniz tarzda mockup'lar. Ürün etiketleme açısından bunları tercih edebilirsiniz. Burada da takvim tasarlıyorsanız bu takvim çok güzel duruyor. Mumlar kesinlikle çok güzel. Burada mockup'lar var mumlarla ilgili. Havlu tasarımı yapıyorsanız havluyla ilgili burada bulabilirsiniz. Hediye paketi var, menü kartı var, sertifika ile ilgili bir görsel var. Yani hepsini dijital ürünler de olsa burada mockup'ları çok güzel. Hani gerçek ürünlermiş gibi bunları müşteriye yansıtabilirsiniz. En son yapmış olduğum tekli tasarımı da göstereyim. Bunu da tamamladım. Dediğim gibi bu şekilde mockup'larınızı günlük yaşantıdan alıntı şeklinde oluşturursanız çok daha fazla trafik çekersiniz. Tıklanmalar da artış gösterir. Ama normal hazır ürünün olduğu tek mockup'ları da kullanmaya devam edebilirsiniz. Onlar yanlış demiyorum kesinlikle ama bunları kullanmanız ekstra ilgi çekici olacaktır. O yüzden üzerinde durmak istedim. Çünkü bana devamlı mockup'larla ilgili sorular geliyor veya ben mağazalara baktığımda çok kötü mockup'ların tasarımları iyi olsa bile ürünlerin hiçbir şekilde dikkat çekici olmadığını görüyorum. Benim anlatacaklarım günlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugün bahsettiğim sitelerin linkini de videonun altına ekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.